Videolarıma misilleme, önce naralar namaz kılarken, şimdi ise yayınladıktan sonra odamın içine bok kokusu. Nereye sıçtırdın düğmeye basarak be Fuat Avni Orhon, Kadriye Orhon ve Özdemirler ve işbirlikçisi hemşire. Hangi kanala sıçtırdın böyle koku anında odamda? Toksoplazmalı, toksoplazmalı, azotlu, fosforlu, amonyaklı. Hava aydınlansın, görürüz. Bu millet uyanacak. Bu Orhan Seyfi Orhon şiirine ve İstanbul'un Fethi şiirine karşı kendini savunacak. Bunu bilmiş ol. Temiz tutuyoruz gaslighting'i. Bugün sana servisler yok. <laughs> Dur Yıldırım'ı da ta oraya çektik. Gözünün önüne girsin. Hastanenin köşesine. Hiç çalışmıyor mu lan o? Ha, sürekli park, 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 park. Frekans yaptığı o kadar açık ve net.